Hepinize merhaba, Oyun Portal'dan Selim birlikte Herobrine's Chamber oynayacağız. Yani Herobrine'ın bize verdiği görevleri tek tek yapacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk be ya.
Abi
Yalnız burası ne abi?
cidden ne oldu? Şu an sadece bizimkilerle oynuyor olabiliriz.
Aynen muhtemelen. Bir şu Austin herhalde farklı. <laughs>
Aynen, o biraz şu an şaşkındır abi ne oluyor diye. Herobrine's Chamber bir hafta önce atmıştım biliyorsunuz. Ardından bir de kundum görevleri diye bir şey atmıştım. İkisi arasında çok kararsız kalanlarınız oldu ama bakalım. Hani bir Herobrine'i gene bir oynayalım dedik. Çünkü ikisi de güzel. İkisini de oynayacağız bakalım. Video mu abi?
bir milyon dolarlık soru Sarp.
Video. Aynen abi, bir milyon dolarlık soru. Video mu? Değil video ya. Video falan değil abi. Değil mi?
Yok abi. Yani bilmiyorum.
Video değil ya. Let's begin. Dedeye sahip çıkalım. Abi. O T N T'lerden ka- O!
Aa! Öldüm Sarp.
Ben de öldüm abi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Oha beş e, elli iki, iki yüz elli olur. Aa, la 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 la, iki yüz yirmi beş mi?
Kaç? beş kırk beş.
Evet, iki yüz yirmi beş.
Aa!
Son anda doğru buldum. Oh, çık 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 çık.
Ya taklaya geldim ya.
Oh ah ah. Lan git lan git. Git terbiyesiz terbiyesiz. Git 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 git. Ah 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 ah. Dur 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 dur.
Ya arkadaş yine aynı muhabbet.
Gidin lan, gidin lan.
Ya yine aynı muhabbet ya.
Al işte. Turuncu turuncu gel abi. Mor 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 mor. Ay, mor değil, pembe ya. Kazanalım bunu. Sen düştün mü abi?
Sarp ben uçuyorum.
O ne de, ah be abi. Yapamadım, sana güldüm ya.
Oo!
<laughs> Abi düştüğünü gördüm. Bakalım hemen. Ee, o ne demek ya?
Uçtum az önce.
Vallahi üç abi, üç üç yaz.
Aa! Aa!
Bu ne?
Bu ne abi? Ha?
A a a a. Dur. Dur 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 dur. Splef splef splef.
Dur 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 dur. Aa düştüm be.
Aa. Oh. Süper. Aa! Aa!
Ulan Sarp çok fena taklaya geliyoruz oğlum.
Kendi kendime şey yaptım. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Aa, ne oluyor?
Aa! Niye zıplayamadım?
Gidemedim mi? Abi sumo.
Sumo, sumo, sumo.
Sumo, sumo. Oha oha, sağdan soldan yiyorum.
Oo, oo.
Sağdan soldan yiyorum. Sağdan soldan, sağdan soldan. Oh oh. Bana bir daha sakın vurma. Sakın vurma bana bir daha. Sakın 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 sakın. Sakın bana sakın. Sakın sakın sakın. Sakın sakın.
Sarp kazan lan. Kazan lan Sarp. Kazan Sarp.
Kazanacağım abi.
Hadi be.
Taklaya götür onu Sarp.
Kaçma, kaçma, kaçma. İşte bu be.
İşte bu be, süper.
Çıkın, çıkın abi.
Splef, splef, splef.
Splef, splef abi. Splef abi.
Ah! Ah!
<laughs>
Ah! Ah! Lan Sarp seni açtı, çukura düştüm.
Abi vallahi ama.
Ha.
Abi senin için kazanacağım abi.
Hadi Sarp.
Oh, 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 oh. İşte bu be abi, deadly ball. Deadly, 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 deadly. Oha, oha, oha. At at vurma lan, at vurma.
Oo! Oo!
Ağır kunduma geldim. Abi ikinciyim bu arada ha.
Aynen bayağı iyi gidiyorsun Sarp.
Takla King kaçıncı?
Sonuncu Sarp. <laughs> Değişmeyecek.
Aha.
Ah ah. Düşme. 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 Düşme.
Dur dur dur.
Düşme.
Dur.
Düşme.
<laughs>
Bana da ah taklaya geldim.
Tamam, kazandım. Ulan abi bakayım. Abi bakayım. Abi bakayım. Abi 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 ah.
Ah.
Tamam. Abi hayır.
Düşme. Düşme. Sarp.
Dur abi bir dakika.
Taklaya geliyoruz. Oo!
<laughs> Kazandım gene. Bu ne bu ne bu ne? Ne yap diyor, ne yap diyor? Fishing wood mu?
Oh, oh.
Nasıl yapılıyordu?
Abi.
Ben bilmiyorum.
Ee,
Ben bilmiyorum abi. Hiç yapmadım ki. O ne ya? Aa. Ha tamam.
ben, ben,
Ben yaptım abi. Ben buldum.
ben de buldum.
Abi artık kazanmak istiyorum lütfen ya.
Oo!
Aa, oo, geçtim.
Ulan öldüm ya.
Abi.
Snowball kazandı.
Sakın bana atma abi, sakın. Oh, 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 çık abi, çık abi.
Aa!
Oh, oh, oh. Vur, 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 vur. Abi sakın kimseye izin verme.
Hayır hayır hayır, vermiyorum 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 vermiyorum. Aa!
Abi herkes <laughs> herkes birbirine çok vuruyor. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ben çıkmak istiyorum lütfen. Lütfen. Ya bırakın çıkacağım. Ah çıktı abi, çıktı. Biri çıktı. Çıktı. Aa çıkamadı. Çıkamadı. Çıkma lan! Çıkma! Allah seni kahretsin.
Oo!
Austin misin nesin? Austin kazandı ya. La git. Oha ya. Abi çıktı millet ya.
Millet seni çıkartmıyor ki özellikle.
Neyse ben bundan umudu kestim ya. Bu oyundan. Oh!
Ha. Aa!
Orada, oradan puan alamayacağız belli oldu. Millet çıkıyor.
Oo!
<laughs> Millet patır kütür çıkıyor abi.
Taklaya geldi.
Aa! Ezber yaptım. Yanlış voodoo aldım. Şu an üçüncüyüm on iki puanla. Birinci Power Z on üç puan. Ne yap diyor? Beacon mı? Ah!
Ne? Ne?
O ne?
Ne?
O ne demek? O ne demek abi? Ben bilmiyorum işte craftingleri ya. Oho.
Beacon şey değil miydi? Fener değil miydi ya? Fener gibi yok o değil.
Abi.
Ne oldu ki?
Aa, nasıl öldüm lan ben? Önüme T N T düşmüş, görmedim.
Şey ya, şey düştü, şey düştü. Tree Chopper mı?
Bir Birchwood hangisi Birchwood? Bu mu? Ha çekil. Ha çekil. Lan o benim. Aa, alamadım abi.
Ya geldim.
Splef abi. Gene gene çok paniğim ya. Çok panik oldum abi. Düştün mü abi?
Aynen. Taklaya geldim. Oğlum nasıl bir oyunmuş bu ya?
Abi iki puanla
Ya ben bunu asla kazanamam ya.
iki puanla sonuncusun abi, niye? Abi ben de on ikiyim, millet on altı oldu. Ben de kazanamam bakma. Tamam.
Oo, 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 oo.
Abi gel beraber. Beraber kazanabiliriz anca. Beraber kazanabiliriz.
Öldüm Sarp.
Ben de öldüm abi.
Abi üç kişi bir anda girdi. Yapacak bir şey yok yani.
Aynen, ben de üç kişiye öldüm.
Buraya geldi.
Jump in the lava. Abi sen niye ortadasın ya?
Abi lag var öküz gibi.
Ha ondan mı?
Aynen aynen. Hayvanat gibi lag girdi.
Ah.
Yoksa ben proyum Sarp biliyorsun.
Aa. Evet abi biliyorum biliyorum. Vur abi. Abi ben düşmek istemiyorum lütfen. Aa!
Ah.
Abi dayan.
Tamam Sarp.
Hayır düşeceğim abi. Bir tane daha yersem düşüyorum.
Ah.
Oo, abi bana vurma, bana vurma.
Tamam tamam tamam. Ah. Ah.
Tamam. Abi bana vurma, bana vurma.
Ah öldüm ya.
Tamam. Ölmedin abi.
Ha kazandık.
Bitti. Üçüncü oldum on beş puanla. Green Eyed Hop doksan sekiz.
Sarp üç puan aldım.
<laughs> Abi çok komedi değil mi?
Herkes çete ismini yazıyor Sarp.
Abi döndüm ben hub'a. Sen de geldin.
Ben de geldim abi.
Sağına doğru bak abi. Arena yirmi bir bak, girdim.
Girdim Sarp.
Hoş geldin abi.
Oo mis gibi bak biz girdikten sonra burası dolmuş ha.
Evet abi aynen, artık anında bulunuyor. Tabii.
Bak bak buradaki arkadaşlar güzel oynuyorlar ha.
Ee,
Oyunun şeyine göre oynuyorlar yani. Mantığına göre.
evet.
Arada iki üç kişi dalıyor da o kadar olur yani.
Aynen o kadar olur abi. Ya abi bir, bir de o
Ya böyle oynayın. Oyun mantığına göre oynayın arkadaşlar. Hepimiz keyif alalım.
hani hadi Last Team Standing'de üç kişi dalabilirsiniz. Onda sıkıntı yok. Sonuçta amaç öldürmek.
Aynen. Aynen.
Ee, ama o yukarı çıkmalı da hiç yukarı çıkmadan dalmak o kötü tabi.
E tabi. Aynen.
Çünkü millet çıkıyor abi, biz çıkamıyoruz. Hep millet çıkıyor. iki üç kişi çıkıyor deli dana gibi.
Aynen. Beleşten puan kapıyorlar abi adamlar.
Aynen öyle.
Şimdi şöyle bir şey yapacaktım. Uğraşmayacağım. Ha dur uğraşayım ya dur. Ee, bir dakika abi. Aynen. Chat'i kapattım ben abi.
Tamam.
Ee, çünkü herhalde küfür etmeyin ederseniz videoyu atmaz falan demiş. Yok atarım, hiç umurumda da olmaz da kapattım, en azından daha rahat olur şimdi.
Aynen.
Haydi bakalım.
Biraz sabır ben.
Biraz sabır ben. Abi şimdi bak bu sefer seni ilk beşte görmek istiyorum abi.
Görüyorsun abi Points'ta Takla King birinci de şu an.
<laughs> Abi.
<laughs> Ama birazdan sonuncu olacak.
Hop abi aman. Ha öyle Detli.
Ah!
Detli sen bana vurursan öyle kunduma gel. Ah be, kim vurdu lan bana? İki kişi alıyordum.
Kim vurduya gittin Sarp?
Kim vurdu diye gittim. İki kişi öldürüyordum, ne güzel ya. Ya ben artık. Bak bak. Austin.
Oraya geldi. Ha, Puncher.
Abi dikkat et.
Aa!
Abi senin intikamını alacağım bey. Oh, oh, alamayacağım abi, alamayacağım.
Alsana Sarp be.
Bana öküz gibi vuruyorlar. Öküz gibi vuruyor. Abi alacağım alacağım. Bana bakıyor musun? Bırak beni lan.
Bakıyorum abi, izliyorum, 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 hadi.
Bırak beni. Bırak beni lan. Sakın vurma. Sakın. Sakın.
Taklaya geldi.
Nefret ediyorum şu oyun modundan. Herobrine Chamber çok eğlenceli ama çok şey yani. Çok geriyor insanı. Her oyun modu zor. Aha. Abi.
Lan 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 lan. Lan lan lan. Ah! Ya çekil önden. Ya çekilsene önümden. Ah be.
Tamam. Abi chicken wing.
Spliff.
Oh! Oh, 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 oh.
Eh. Spliff.
Oh, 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 son anda, son anda, son anda, son anda, son anda.
Uh, uh, uh.
<laughs> Düştün mü?
Aynen.
Kimle kapışıyorum?
Takla biriyle ama bitti.
Tamam. Abi çık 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 çık. Ah be, gene çıkamadım ya. Ulan millet nasıl çıkıyor abi? Dört kişi çıkıyor. Niye bir tek biz çıkamıyoruz ya?
Ben çıkıyorum Sarp.
Aa çıkıyor musun?
Aynen.
Tamam abi iyi. Tamam abi hadi sen çık.
Winner.
İyi abi neyse.
Ulan.
Ben çıkamadım abi. Dört kişi çevremdeydi. İyi demek ki
Ah be Sarp ya. Ah be.
sana yetişemediler demek ki.
Ah be.
Oh! Oh! Tamam tamam. Hangisi hangisi hangi but hangi but lan? Hangi but?
Tree tree orman ağacı, orman ağacı, orman ağacı.
Şu şu ver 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 lan ver ver ver. Aa abi bende yalnız chat kapalı olamaz ki. Aa onu unuttum. Chat hiç gözükmüyor.
Ne yap diyor?
Ne ya?
Craft a bookshelf.
Bookshelf. Dur.
Kitaplık yani.
Nasıldı?
Ortaya kitap.
Oha oha.
Ah be abi.
Ya.
Ben herkese vuruyorum ya. Çıkmıyorum lan ben de. Çıkartmıyorum lan sizi. Çıkartmıyorum lan sizi. Çıkartmıyorum lan sizi hiçbirinizi. Sen de abi milleti çıkartma. Milleti çıkartma abi.
Ada, adamların zaten çıkmayla derdi yok ki abi. Üç adam bana.
Çıkartma abi. Çıkartma çıkartma çıkart. Austin çıkmasın. Austin çıkıyor lan. Ya çıktı. Ah çıkamadı. Başkası Başkası çıktı ama Austin değil.
Abi çıktı.
Abi oha be.
Of be, öldüm ya.
Çok pis arada kaldım.
Aynen. Austin.
Tamam. Austin iyi oynuyor ha.
Aynen. Oh, wow, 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 wow.
Lan nasıl ben almadım onu? Tamam buldum abi. Güzel güzel. Kundumcu abi. Daha çok Herobrine istiyorsunuz. Daha çok Herobrine. Daha daha diye eğlenceli bir oyun modu.
Aynen ya, aynen. Ne diyor?
Redstone Lamp. Hat nasıl abi? Tahmini yapıyorum ya. Böyle bir noobluk var mı ya? Aa! Aa alamadım. Almıştım almıştım.
Of lan patladım ya. Ya ooo.
Aa, nasıl kaldım lan orada?
Hepinize merhaba, oyun portalından selam. Öldüm sen.
<laughs>
Çok kötü ya. Sarp sen bunda iyisin abi.
Ben bunda iyiyim de. <laughs> Bırakın lan beni. Dur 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 dur. <laughs> Beni düşüremeyeceksiniz lan. Beni düşüremeyeceksiniz bu oyunda. Ben bu oyunda düşmem oğlum. Ben bu oyunda düşmem. Ben, beni bu oyunda sadece Sarp Atilla düşürür. Hop. Abi sende lag mı var? Niye oynamıyorsun?
Ya abi hayvan ya, nasıl oluyor biliyor musun? Oyuna giriyor dırırt diye her şey bitiyor bir anda.
Oho abi ya.
Taklaya geliyorum ya.
Sonra niye sonuncu oluyor?
Ya hep bana geliyor ya. Hep bana geliyor ya. Bu laglar hep bana geliyor ya.
A- ama hep o ama hep olmuyor galiba.
Arada oluyor abi. Ya beş saniye süreyle bir olduğu zaman zaten biliyorsun.
Aynen. Jump in the lava abi. Ben attım.
Very ha. Öldüm sana.
Öldüm abi.
Ben bu oyunda asla birinci olamam galiba ya.
<laughs> Abi ben bu oyunda birinciyi zor. Kolay değil yani. Ya, yabancılarla oynarsam olabilirim de. Ama craftingleri falan yapamıyoruz ki abi zaten.
Aynen aynen.
Her her, her yerden eksi yiyoruz.
Crafting çıkarsa bitersin ya.
Crafting'de eksi yiyoruz. Zarf'ta eksi yiyoruz. Kapışsanıza lan. O.
Abi yapıştır.
Tamam. O. Ee, üç yüz yirmi. Teşekkür ediyorum. otuz iki mi? Çık abi. Çık çık çık. Ah! Ya bir kez ben çıkmak istiyorum lan şuradan. Allah Allah, deli oluyorum.
Aa çıktım.
Abi kazandın. Abi herkes herkes bana odaklanıyor o zaman ya.
Ohoho.
Seni unuttu bak herkes.
Aynen. The leg.
Yeşildeyim. Ufuk Vural, ben de seni seviyorum kardeşim. Oha kırmızı nerede? Abi. Oo!
Aa!
Son anda.
Ya.
<laughs> Uber noob'ların hepsi düştü abi. İki kişi geldi.
Ah be.
Üç kişi geldi. Bu ne, bu ne?
Ne bu? Bu ne?
Jump in the lava. Tamam. Ben kazandım.
Ben de kazandım. Aldım.
Abi abi lütfen bak. Bana vurma abi. Bana vurma.
Tamam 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 tamam.
O. Ya bak bana bana vurma. Dur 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 dur. Abi aynen.
Bana blok at.
Bana blok at. Bana blok. Abi dikkat et, dikkat et. Seni koruyorum abi.
Tamam.
Oh, sakın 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 çocuklar, sakın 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 sakın. Austin'e vursanıza lan. Yabancı herif, yabancı yabancı lan. Lan dur dur.
Ah, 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 ah.
<laughs> Öldüm abi ben de.
Düştüm ya.
Ben de öldüm abi.
Oh işte bu.
Ne bu, ne bu, ne bu? Eee e, sekiz yüz, e, iki yüz dört, e, lan yüz elli dört, lan lan yüz otuz üç mü? Ah be, yazamadım, yapamadık ya. Ulan basitti be. Çıkartma mıydı olan?
Abi dokuz yüz sekiz yedi.
Ne ne ne? Süper.
Chopper.
Tamam aldım abi. Son anda. Son anda. Abi birinci olamayacağım gerçi. Abi lütfen ben çıkmak istiyorum artık. Lütfen lütfen. Oh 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 oh. Lan gidin lan gidin. Abi çıktın mı sen gene? Ha yok.
Hayır çıkamadım ya.
Ha ben sen çıkıyorsun diye gördüm de.
Ya Kelvin! Kendi de çıkmıyor, beni de çıkartmıyor abi.
Abi dördüncü oldum. Taklı King sonuncu olmadın abi.
yedi puan fena değil.
Fena değil abi. Ben de on üç puan topladım. Gene Green Yacht Hop kazandı. Ben buradan hub'a dönüyorum. Evet. Evet. Oh çok heyecanlıydı. Herobrine oynarken artık şey oluyoruz ya abi.
Aynen ya. Baya ama çok e, şey bir oyun modu ya. Hızlı.
Çok hızlı yani. Her an bir aksiyonu var. Bir de çok çabuk geliyor oyunlar.
Aynen.
otuz elli altmış tane oyun oynadık yani. Tamam, çoğu tekrarlanıyor ama sonuçta hepsi ayrı bir heyecan. Umarım keyif almışsınızdır. Biz gene çok eğlendik. Herobrine çok güzel. Seviyoruz zaten. Hani bu tarz böyle hızlı oynanan oyunları ve P V P, zart zurt işte böyle abuk subuk oyunlar bir arada. Siz de seviyorsanız on iki like atın ve daha çok Herobrine daha daha yazabilirsiniz. Başka diyecek bir şeyim yok. Selim abinin kanalında da bir Battlegrounds çektik. Onu izlemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.